Kutup soğuklarında hayatta kalmayı başaran bir doğa harikası. -50 derecede bile donmadan yaşayabilen bir canlı. Binlerce kilometre göç eden ve gözleri bile mevsime göre değişen efsanevi bir hayvan. İşte doğanın en güçlü hayvanlarından biri, ren geyikleri. Buzulların ve kar fırtınalarının hüküm sürdüğü, güneşin neredeyse hiç doğmadığı kutup bölgelerinde hayatta kalmak bile başlı başına bir mücadeledir. Ancak bu zorlu koşullara meydan okuyan, olağanüstü bir dayanıklılığa ve hayatta kalma içgüdüsüne sahip olan ren geyikleri, bizlere doğanın ne kadar güçlü ve uyum sağlayabilir olduğunu kanıtlıyor. Peki, ren geyiklerinin nasıl hayatta kaldığını hiç merak ettin mi? Bu inanılmaz hayvanların gizemli dünyasına birlikte yolculuk edelim ve bu sorunun cevabını bulalım. Cevabı öğrenmek için videoyu sonuna kadar izle. Ren geyikleri, dünyanın en kuzey bölgelerinde, Arktik olarak bilinen bölgede yaşarlar. Kuzey Amerika, Grönland, İskandinavya ve Rusya'nın kuzey bölgeleri onların yuvasıdır. Bu bölge uzun ve karanlık kışlar, kısa ve serin yazlar ile karakterizedir. Sıcaklığın -50 dereceye kadar düşebildiği bu buzlu çöllerde hayat oldukça zorlu geçer. Ancak ren geyikleri bu zorlu koşullara mükemmel bir şekilde uyum sağlamışlardır. Kalın kürkleri onları dondurucu soğuktan korurken, geniş toynakları kar ve buz üzerinde kolayca yürümelerini sağlar. Peki sizce ren geyiklerinin en yoğun olarak yaşadığı bölge neresidir? Dünyanın en zorlu iklimlerine rağmen hayatta kalabilen ren geyikleri büyük sürüler halinde kutuplarda dolaşıyor. Sence ren geyikleri en çok hangi kıtada yaşıyor? Yorumlara yaz. Doğru tahmin ettiniz. Ren geyiklerinin en yoğun olarak yaşadığı bölge, dünyanın en büyük kıtası olan Asya'dır. Özellikle Sibirya, onların en önemli yaşam alanlarından biridir. Ancak bu bölgedeki iklim değişikliği nedeniyle ren geyiklerinin yaşam alanları tehdit altındadır. Bu durum sadece ren geyiklerini değil, aynı zamanda onlarla birlikte yaşayan diğer canlıları ve bütün bir ekosistemi etkilemektedir. Ren geyiklerinin soğuk iklimlerde hayatta kalmasını sağlayan birçok özel adaptasyonu vardır. Bunların en önemlisi elbette ki kalın kürkleridir. İki katmandan oluşan bu kürk, hayvanlar alemindeki en sıcak kürklerden biridir. Dış katman, uzun ve kalın kıllarından oluşur ve su geçirmez. İç katman ise yumuşak ve yoğun tüylerden oluşur ve vücut sıcaklığını muhafaza eder. Hatta bu kürk o kadar etkilidir ki, üzerlerine düşen kar bile erimez. Ren geyiklerinin bir diğer önemli adaptasyonu ise mevsimlere göre değişen göz renkleridir. Yazın altın rengi olan gözleri, kışın maviye döner. Bu değişim gözlerine daha fazla ışık girmesini sağlar ve az ışıklı kış aylarında daha iyi görmelerini sağlar. Düşünsenize, sizin de gözleriniz mevsimlere göre renk değiştirseydi. Hangi rengi seçerdiniz? Yorumlara yazın.
Soğuk havada vücut sıcaklığını korumak için ise ren geyikleri metabolizmalarını yavaşlatır ve enerji tasarrufu sağlarlar. Ayrıca burunları da özel olarak tasarlanmıştır ve soğuk havayı ısıtarak akciğerlerine gönderir. Bu özellikler ren geyiklerinin -50 derecede bile hayatta kalabilmesini sağlar. Doğanın muhteşem bir uyum örneği olan bu hayvanlar bizlere hayatta kalmak için neler yapabileceğimizi gösteriyor. Ren geyikleri otçul hayvanlardır ve besinlerini çoğunlukla bitkilerden sağlarlar. Ancak kutup bölgelerindeki zorlu koşullar besin bulmayı oldukça zorlaştırır. Yaz aylarında eriyen karların altından çıkan otlar, çiçekler, çalılar ve ağaç yapraklarıyla beslenirler. Mantarlar da beslenmelerinde önemli bir yer tutar. Ancak kış geldiğinde bu besin kaynakları kar altında kalır ve ren geyikleri hayatta kalmak için farklı yollar bulmak zorunda kalır. İşte bu noktada ren geyiklerinin en büyük yardımcısı, güçlü koku alma duyuları ve özel olarak tasarlanmış burunlarıdır. Kar altında kalan likenleri koklayarak bulan ren geyikleri, ön ayaklarını ve burunlarını kullanarak karı kazar ve bu besleyici bitkilere ulaşırlar. Likenler soğuk ve kurak iklimlerde yetişen, yavaş büyüyen bir bitki türüdür. Yüksek besin değeriyle bilinen likenler, ren geyiklerinin kış aylarında hayatta kalmasını sağlayan en önemli besin kaynağıdır. Hatta Sami halkı ren geyiklerini doğanın kar temizleyicileri olarak adlandırır. Bu durum, ren geyikleri ile likenler arasındaki hassas dengeyi gözler önüne seriyor. Ren geyikleri likenlere bağımlı olarak yaşarken, likenler de ren geyiklerinin karı temizlemesi sayesinde güneş ışığına ulaşabiliyor ve fotosentez yapabiliyor.
Kanıtlar. Ekosistemin sağlıklı bir şekilde işlemesi için gereklidir. Yırtıcılar, av popülasyonunu kontrol altında tutarak aşırı otlatmayı ve hastalıkların yayılmasını engeller.
Üzere.